Bugün sana mükemmel bir kart numarası öğreteceğim. Seyirci herhangi bir kart seçebilir. Hatta kartını imzalayabilir. Seyircinin kartı destenin arasında kaybolacak ve senin cebinden çıkacak. Hazırsan başlayalım mı? Numara şu şekilde. Öncesinde karşı taraf tamamen özgür iradesiyle bir kart seçiyor. Diyelim ki buradaki kartı seçmiş olsun. Neymiş bu kartın? Güzel kart geldi. Maç asıymış. Maç asını isterse imzalayabilir karşı taraf. Yedek herhangi bir kart olmadığını anlayabilmek için. Bunu şu şekilde destenin arasına koyacağız. Gerçekten destenin arasına koymamız gerekiyor. Şöyle birkaç kere kesiyoruz. Sonrasında şöyle bir şey yapacağız. Burada alacağız. Ve böyle bir hareket yapacağız. Bunu yaptığımız zaman bizim cebimizde sadece bir tane kart oluşuyor. Bu karta birazdan geleceğiz. Ama öncesinde karşı taraf bir kart seçmişti ya, o seçilen karta biz bakmıyoruz. Ve karşı taraftan tam da şu anda seçtiğin kart neydi diye soruyoruz. Karşı taraf seçtiği kart söylediğinde buradaki desteği almasını istiyoruz. Karşı taraf kartına bakarken, desteğin arasında ararken biz cebimizdeki kartı çıkartıp istersek imzalı olan kartı gösteriyoruz. Ve desteğin içerisinde aynı karttan yok. Nasıl yaptığımı öğrenmek istersen hemen öğretiyorum. Selamlar, selamlar, selamlar dostlar. Ben Mert. Sosyal medyada sihirbazbey olarak tanınıyorum. Yani tanınmaya çalışıyorum. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Dostlar bu numara gerçekten çok güzel ve yani normalde kart cepte, card to pocket tekniği. Ne oluyor oğlum, bu sesler ne? Ev cinlendi. Card to pocket sistemi olarak geçer. Yani bu tarz numaralardan çok fazla var. Onlara birazcık baktım. Aslında ben bu card to pocket olayını yapmayı çok seviyorum. Yani karşı tarafın seçtiği kart, özellikle imzaladığı bir kart cebinden çıkması metodu gerçekten çok etkileyici bir numara. Size öğretebilmek için de olabildiğince kolaylaştırmaya çalıştım. Videoyu lütfen full bir şekilde izleyin. Videoyu bitirdiğinizde yaklaşık ne bileyim yetenek becerinize göre değişir ama on beş yirmi dakikada falan çözüp arkadaşlarınıza yapabilecek seviyeye geleceksiniz diye düşünüyorum. Ama tabii ki de numarayı yapabilmekle numarayı yapmak arasında fark var. Bol bol pratik yapmanız lazım. Bunları baştan söyleyeyim. Çok zaman kaybetmeyelim. Yavaştan numaraya geçelim. Yani öğrenmeye geçelim. Aslında bunu ben eskiden daha ilk sihirbazlığa başladığım zamanlarda bu tarz numaraları görüyordum. İnsanların cebinden çıkardığı kartı, kartı cebinden çıkardığı numaraları görüyordum. Çok etkileniyordum ama nasıl yapılacağına dair hiçbir fikrim yoktu. Şöyle bir yöntem geliştirmiştim. Ya bu yöntem herkes tarafından kullanılıyor. Benim geliştirdiğim bir şey değil ama. İki tane aynı kart. Mesela Snake dört ile maç dört diyelim. İkisinde aynı kart olmuş. İkisinde maça dört olduğunu düşün mesela. Birini en üste koyuyordum, diğerini cebime koyuyordum ben. Sonrasında karşı tarafa force yöntemiyle işte maç bu kart değil bu kartı vereceğim cart curt derken maç dördü force'la seçtiriyordum. Sonrasında seç, karşı tarafın seçtiği kartı hop cebimden çıkartıyordum. Ama bunu yaptığım zaman bunun kötü yanı şu. Karşı taraf desteğe baktığı anda bu kartı görür Ve doğal olarak da bütün sürprizi kaçar. Bu tarz bir şey yapacaksanız çok kolaydır. Yani iki tane aynı karttan alıp bir tanesini cebinize koyarak yaparsanız çok kolay. Ama bunu kart, senin seçtiğin kart cebimden çıkıyor şeklinde yapma. Bunu tahmin olarak yaparsan gerçekten güzel bir tahmin numarası olur. Bu cebinde diyelim ki. Sonrasında Force'la buradaki kartı seçtirdin. Seçtiğin kartı işte ne bileyim sunum sana kalmış ama seçtiğin kartın maça dört olduğunu çoktan biliyorum. Nasıl bildiğimi söyleyeyim mi? Çünkü işte şöyle hissettim. Evden çıkmadan önce ben şöyle bir tahmin yapmıştım şeklinde yaparsan, bunu bir tahmin numarası olarak yaparsan çok etkili olur. Şimdi gerçekten kartın cepten çıkma olayı da şu şekilde arkadaşlar. Gerçekten sıradan bir destemiz var. Hiçbir hazırlığımız yok. Tek bir hazırlığımız şu. Rastgele bir tane kart alacaksın. Hangi kartı aldığın hiçbir şekilde önemli değil. Cebine koyuyorsun. Numaranın metodunu çoktan çözdüğünüzü düşünüyorum. O yüzden çok uzatmayacağım. Sadece bazı ipuçları vereceğim. Nasıl yapabileceğinize dair, nasıl geliştirebileceğinize dair. Bunu cebinize attınız. Sonra karşı taraftan bir kart seçmesini istediniz. Tabi bunu cebinizde olduğunu karşı tarafa göstermiyorsunuz. Karşı tarafın gözünün önünde koymuyorsunuz. Evden çıkarken bir tane kart cebinize atabilirsiniz mesela. Ben tabi ayakta olmadığı için masanın altına koyuyorum ama normalde cebinizden çıkartmanız gerekiyor. İstersen arka cebinden, istersen ön cebinden fark etmez. Karşı taraf rastgele bir kart seçecek. Dediğim gibi özgür irade, diyelim ki benim seyircim maça altıyı seçmiş olsun. Bunu destenin arasına koyarken tabii ki de kontrol etmeniz gerekiyor ve en üste getirmeniz gerekiyor. Bunu istediğiniz teknikle yapabilirsiniz. Ben size bir iki tane basit yöntem göstereyim. Şimdi kart yöntemlerinden en kolaylarından biri şudur. Kartı şu şekilde destenin arasına koyarsın. İçeri doğru iterken birazcık şöyle eğimli bir şekilde bükersin. Böylece burada kontrol edebilme şansın olur. Kontrol ettikten sonrası zaten kolay. İstersen buradan bu şekilde kartları keserek en üste çıkartırsın. Ya da bu şekilde yapayım, daha kolay görebilirsiniz. Bunu destenin arasına koydun. Buradan eğimli bir şekilde bastırdın. Böylece buradan bir break tutmuş oldun. Kontrol etmiş oldun kartı. Üstten yapman gereken şey, şöyle biraz daha açarsam daha net belli olur. Siz bu kadar çok açmayın. Şöyle bir, şöyle iki, üstüne kartları bıraktığın anda kart en üstte kalır. Ya da benim eskiden çok sevdiğim, hala daha kullandığım bir tekniktir. Mesela karşı taraf kartını seçti ya. O sırada ben hızlı bir şekilde bunu karşı tarafa göstermeden şu şekilde çeviriyorum en üstteki bir tane kartı. Sonrasında karşı tarafa göstermeden bunun üzerine koyuyorum. Karşı taraf görmüyor. Yani kısacası ikili tutuyorum. Çevirip bunu araya bir yere koyduğumda karşı tarafın seçtiği kart yine üstte olmaya devam ediyor ama seyirci araya bir yere koyduğumu düşünüyor. Bunun olayı da bu. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Herhangi bir yöntemle en üstte tutmanız gerekiyor. Tabii ki siz bu kartı görmeyeceksiniz. Çünkü karşı tarafa sormanız gerekiyor seçtiğin kart neydi diye. Bu da bizim hazırlık aşamamız için gerekli olan zamanı verecek bize. Karşı taraf bir kart seçti. Biz kartı destenin üzerine kontrol ettik. Yapman gereken şey şu. Böyle biraz çok hızlı yapma bu numarayı. Birazcık gizemli ol, daha iyi. Böyle sanki bir şeyi almış gibi ve cebine atmış gibi falan herhangi bir şekilde sunumunu yapabilirsin. Sana kalmış.
Cebinden, tabii ki bu seçilen kart değil, bir tane kart çıkartıyorsun ve seyirciyi önce bir şaşırtıyorsun. Ama tabii ki de göstermiyorsun. Buna birazdan geleceğiz. Bu burada kalsın. Şimdi senden şöyle bir şey istiyorum derken kartı alıyoruz böyle. Yapmamız gereken şey tabii ki de buradaki kartı çalmak. Ve çalarken olabilecek şimdi misdirection, ne Türkçesi abi? Dikkat dağıtma değil mi? İnsanların dikkatini öyle bir yönlendirmemiz gerekiyor ki biz bunu çalarken asla fark etmesin karşı taraf. Şöyle yapmamız gerekiyor. Bir kart seçmiştin. Seçtiğin kartın ne olduğunu bilmiyorum. İlk defa bana söyler misin seçtiğin kartın ne olduğunu? İşte diyecek maça altıydı değil mi? Bakayım. Maça altı aynen. Bu arada kart yere düştü. Neyse önemli değil. Maça altı ya, bu en üstte. Biz karşı tarafa bunu verirken kartı aslında buradan çalıyoruz. Bu numarayı yaparken seyirci karşınızda olmalı. Bir, bir masada yapıyorsanız çok iyi, ayakta yapıyorsanız yine iyi. Ama sağda birisi olursa sıkıntı tabii ki de. Sağınızda pek biri olmasın. Bunu şu şekilde çalmanız gerekiyor. Şimdi bununla ilgili birkaç ipucu da vereceğim. Nasıl yapabileceğinizi de öğreteceğim. Karşı tarafa verdik. Kartı çaldık. Cebimize götürdük ve çıkardık. Bu numaranın bütün olayı bu. Şimdi kart çalma şu şekilde oluyor. Eğer sağlaksanız ben sağ elimle göstereceğim size. İki elinizle çalışabilirsiniz, fark etmez. Bu şekilde tutman gerekiyor. Bu şekilde tuttuktan sonra serçe parmağım buradan kartın köşesine gelecek. Ve birazcık şu şekilde kenara doğru kaydıracağım. Ve yeterince kaydırırsan eğer, bu açıyla yapmak çok zor bu arada. Şuradan göstereyim. Bu şekilde yukarıya çıkacaktır. Serçe parmağını bu köşeye getiriyorsun ve buradan birazcık kenara doğru kaydırıyorsun. Kenara kaydırıp aşağıya bastırman gerekiyor. Böylece kart avcuna doğru yapışacaktır. En iyi şu açıda görebilirsin galiba. Buradan bu şekilde kartı çalabilirsin. Kartı serçe parmağınla buradan ittiğinde avcuna gelecektir. Buradan sadece hızlı bir şekilde almaya alışman gerekiyor sadece. Tabi bu açıyla yapmak biraz zor ama şu şekilde alacaksın. Karşı tarafın gördüğü sadece şu olacak. Tabi bunu hareket esnasında yaparken, karşı tarafa verirken direkt çoktan alabilirsin bu şekilde. Şimdi bunu yapmayı öğrendikten sonra size şöyle bir şey göstereyim. Bunu şu şekilde yaptın ve aldın ya avcuna. Avcuna sığmaması gayet normal. Bak ya birazcık taşması gayet normal. Hiçbir sorun yok. Ama şu açıda hiçbir şekilde gözükmeyecektir. Hatta sizin için daha net görebilmeniz için şöyle birazcık elimi döndüreceğim. Hangi açılarda görünüyor diye bakın. Bunu ayna karşısında tekrarlamayı unutmayın. Karşınızda sanki gerçekten biri varmış gibi aynadaki yansımanız sanki sizi izleyen seyircinizmiş gibi düşünüp karşı tarafa bu şekilde vermeye çalışın ve çalmaya çalışın. Bunu yaparken yaşayacağınız sorunlar neler olacak? Bunu tam olarak buradan alıyorsun ya. Biraz yanlış alırsan gördüğün gibi bu şekilde olur. Ve düşer doğal olarak. Bu şekilde yapmaman gerek. Yani şu serçe parmağını yerleştirirken tam olarak yani tam olarak doğru olan yerden biraz kaydığın zaman gördüğün gibi çok garip bir şekilde oluyor. Karşı tarafa çok belli oluyor. Ve bu kartı buradan sonra da çalması zaten zor.
O yüzden dikkatli bir şekilde çalman gerekiyor kartı. Bol bol pratik yapıp bunu gerçekten bu şekilde tutman lazım. Bir de karşı tarafa verdiğin kartı bu şekilde çalarak, dur bak yanlış yaptım ben. Bunu buradan aldın. Karşı tarafa desteği verdim. Bu elinle verdiğin için zaten kimse herhangi bir şekilde bir gariplik sezmeyecektir. Çünkü insanlar o anda deste var, elim var. Herhangi bir hile hurda yapamazsın. Gayet aslında adil bir şekilde veriyorsun. Kimsenin aklına gelmez diye düşünüyorum. Kartları düşürdüm bu arada. Bunu böyle verdikten sonra bunu e, elini bu şekilde götürme veya bu şekilde götürme, parmaklarını açma, hiçbir şekilde flash vermemen gerekiyor. Zaten hızlı olacağın için bu karta sen bakarken ben de cebimdeki kartı çıkartayım şeklinde hızlı olman gerekiyor. Böyle şimdi kamera nasıl gözüküyor benim bilmiyorum ama kart buradayken şu hafif bir çıkık tarafı var ya. Onu şöyle hafifçe gösterdiğin anda numara mahvolur. Ona dikkat etmen gerekiyor. Yani kısacası kısa sürede öğrenirsin bu videoyu dediğim gibi ama biraz çalışma sürecin olacak. Tam olarak doğru açı nedir? Elim nasıl durmalı? Böyle mi olmalı? Böyle mi? Kartı böyle mi vermeliyim? Getirirken nasıl olmalı? Getirdim cebime elimi nasıl atacağım? Bunlara da bakmanız lazım. En iyi seçenek sizin için neyse onu kullanmanız gerek. Mesela arka cebime koydum, ön cebime koydum. Bunları kontrol etmeniz lazım. Eğer bunlara dikkat ederseniz gerisi zaten gördüğünüz gibi gayet kolay bir numara. Dediğim gibi isterseniz bu numarayı bir tahmin numarası gibi, yani iki tane aynı karttan alıp birini cebinize koyarak bir tahmin numarası olarak yapabilirsiniz. Ya da benim öğrettiğim gibi kartın cebinden çıkması metodunu kart çalarak yapabilirsiniz. Bak yanlış yaptım. <laughs> Kart çalarak yapabilirsiniz. Bu kart çalma tekniği birçok yerde kullanılabilir. Karşı tarafın ne bileyim sadece cebinden çıkarmak için değil. Aynı şekilde buradan çaldığın kartı karşı taraf orada kartla ilgilenirken sen kartı bu şekilde tutuyorsun. Bu şekilde tuttun. Hatta biraz daha konumlandırırsın. Güzel bir şekilde tutarsın. Şöyle durabilirsin. Ne bileyim. Ama elim bu şekilde şey G T A Vice City karakteri gibi olmasın. Biraz daha doğal davran. Masanın altına at. Konuş. Etraftaki yere laf at. Çaktırmadan bunu eline aldın ya. Bir yere de atabilirsin. Mesela şuradaki bardağı görüyor musun derken dikkat dağıtmayı yönlendirerek. Şuradaki bardağı görüyor musun derken bunu arka taraftaki koltuğun ne bileyim kenarına bir yere falan atabilirsin. Böylece gösteriyi yaptıktan sonra kartı oradan çıkartabilirsin. Tamamen sana kalmış nasıl kullanacağın. Ben sana kart çalmayı öğrettim. Kartı istersen cebinden çıkartırsın, istersen başka bir yerden çıkartırsın, istersen kartı bu şekilde çalmıştın ya. Ee, seçtiğin karta bak, nerede bulabiliyor musun, görebiliyor musun kartını falan derken e, birisinin işte şeyini atabilirsin, çantasına falan da atabilirsin eğer açıksa ön tarafı açıp atmak tabii ki de imkansız ama tık diye bıraktın, geldin, işte karta baktınız, yok destede. Şöyle yapalım, çantana bakar mısın şeklinde daha da gizemli hale getirebilirsiniz. Bu yöntemi ben çok kullandım. Yani e, cebimden çıkarma yöntemini de kullandım. Bunu tahmin olarak size anlattığım şekilde de kullandım. Yıllardır kullanırım. Birinin e, Oturduğu işte sandalye, koltuk arası falan demiştim ya. O tarz yerlerden de çıkardım ki çok inanılmaz kafayı yiyor insanlar bu tarz şeylere. Yani klasik kart seç buldansa kartı gizemli bir yerden çıkarmak inanılmaz iyi bir şey. Ve ben bunu olabildiğince kolay bir şekilde anlatmaya çalıştım size. Olabildiğince kolaylaştırarak anlatmaya çalıştım ama etkili bir şekilde sunabilirsiniz eğer gerçekten güzel yap- çalışır ve yapabilirseniz. Ee, size iyi çalışmalar diliyorum agar. Eğer beni takip etmek isterseniz sosyal medya hesaplarım burada. Aşağıdan abone olup like atıp yorum atıp bir şeyler yapmayı unutmayın. Lütfen rica ediyorum sizden. Biliyorsunuz bu tarz şeyleri söylemeyi sevmem ama YouTube'da bu şekilde işliyor. Yapacak bir şey yok. Hani benim daha çok video atabilmem veya bu işin sürdürülebilir olması için, sizin daha kaliteli, daha güzel videolar izleyebilmeniz, izleyebilmeniz için bu tarz şeyler çok önemli. Yorumdur, aboneliktir, bilmem nedir, bunlar çok önemli. O yüzden bunları yaparsanız çok teşekkür ederim. Yazacak yorum bulamazsanız bir kalp atın, yoruma geçin. <laughs> Ben onlara okuyup cevap vereceğim. Aga teşekkür ederim izlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakın. Çok dikkat edin kendinize. Hoşça kalın. Bay bay.